Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceren. Bugün böyle bir açılış yaptım. Çünkü bu günlük bir vlog olacak. Bunun için biraz geç kaldım. Çünkü saat 11-12 oldu herhalde. Bilmiyorum. Duş aldım. <laughs> Her neyse. Şu iki tane şeyi ıslak saçıma uygulayacağım. Ki ben öyle uygularım. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Bundan sonra ne yapacağım? Bu ikisini uygulayayım saç uçlarıma, şu kulaktan sonrasına uyguluyorum. Sonra saçımı kurutuyorum. Sonra da pek bir şey yapmıyorum. Ondan sonra da bir tane proje ödevimizi yapacağız birlikte. Sonra büyük ihtimalle dışarı çıkma yasağı, yani benim için saat 1 olacak. O zaman da dışarıda işlerimiz var. Birazcık fiyat bilgileri falan almak istiyorum. Çarşıya gideceğim. Birazcık da gezeceğiz. Evde bunaldık. Yani siz de belki beni evde görmekten bunalmışsınızdır. Sizi de yanıma götüreceğim. O zaman başlayalım. Saçımı kuruttum ama şu hale bak. Saçımı tarayalım. Ve hafif ıslak bırakıyorum ben. Hafif nemli. Şu uçlarında olduğu gibi, bilmiyorum, belki gözüküyordur. Ya bu arada saç normalde, benim saçım şu an kısa olduğu için uçlardan başlayarak taranır. Ki buradaki karışıklık buradan geçince burada da takılmasın diye tarak. Ama benim saçım kısa olduğundan o kadar dolaşma yapmıyor maalesef. Ama saç normalde öyle taranılıyor. Şurada da nemlilik var az çok. Ben benim saçımın bana uymayışını çok seviyorum. Şuna bak. Şu ucu bir tarafa ayrılıyor. Bu ucu başka bir tarafa ayrılıyor. Ama bence güzel. Neyse. Biz daha deminki söylediğimiz gibi ben o yağlardan başka hiçbir şey sürmedim. Göstereyim bir daha. Şu ikisinden başka. Ve saçımı yumuşak yapıyor şu an uçları. Şuraları zaten hassas bölge şu an. Ama o kadar şey yapmıyor dediğim gibi. Ben şimdi matematik performansıma geçeceğim. Ama benim gibi matematiğinize güvenmiyorsanız birinci önerdiğim bu. İkincisi bu.
Üçüncüsü ve herkesin söylediği bu. Ama bunun fazla temel zannediyorlar, söylüyorlar. Ben yeni almıştım. O yüzden pek bir bilgim olduğunu söyleyemem. Ama diğer ikisine, Tonguç ve Karekök'ün sıfırına öneriyorum. Çünkü bayağı bir çözdüm ben onlardan. Ondan sonra da orta kaynağa geçiş yapıyorum. Hız ve renk ve çap gibi. Yani bunları yapmadan onlara geçmiyorum dediğim daha doğru olur. Yani dediğim. Şimdi bunlardan hocanın verdiği şeyden, üniteden mi dersiniz, konudan sorumuzu çözelim. Şimdi matematiğime ara verdim, performansıma. Matematiğime değil de öyle. Şimdi birazcık ara verdim. Dışarısı için hafifçik makyaj yapacağım. Yani buralar birazcık çünkü hızlı geçeceğim. Çünkü şöyle. Çünkü bu bir makyaj videosu değil. Zamanımızı bununla harcamayacağım. Ama çok azıcık da renk gelmesini istiyorum. Kendimi iyi hissetmek için. Şimdi başlayalım.
Benim makyajım bitti. Sadece ruj sürdüm en sonunkinden. Gösteremedim çünkü kardeşimin dersi vardı. Ona girdi benim telefonumdan. Ondan sonra şimdi de maske takmadan önce rujumu göstereyim dedim. Flormar'dan şu an şeyini hatırlamıyorum numarasına. Ama eğer yani beğenirseniz söylerim. Makyaj videolarımda söylerim artık. Şimdi çıkacağız. Ben bisiklet süreceğimden dolayı, uzun zamandır dışarıda çıkmadığımdan dolayı spor yapmayı seviyorum. O yüzden bunu da bisikletle yapıyorum. <laughs> Kendimi avutma biçimim. Ama olsun. Bisikletle gideceğim. Sonra işte artık bisikletten inince falan videoya geri dönmeye çalışacağım. Mümkün olduğunca videoyu açmaya çalışacağım ama ne kadar olur bilmiyorum şu an dışarıda. Ben yine de söylemek istedim, uyarmak istedim. Şimdi bakalım neler yaşayacağız, kim bilir ne olacak. Ben eve geldim maalesef. Sizi yanıma götürdüm ama şeydi, çok kalabalıktı çarşısı. Yani kamerayı, telefonu açmayı cidden elim korktu ve yani insanlar dip dibeydi. O yüzden pek cesaretlenemedim o açıdan. Ama doğru olan buydu herhalde. Çünkü yani <laughs> virüs olmak istemiyorum. Her neyse. Ondan sonra daha sakin bir yere geçmeye çalıştım. Ama yine olmadı ve saatim kısıtlı olduğundan çekemedim. Çünkü ben buradan çıktığımda saat 2:30 gibi falan olması lazım. O yüzden 4'e de çok az olduğundan hemen işimi bitirip gelmek istedim. En son çıkarken rujumu gördünüz diye hatırlıyorum. Ve rujum da kalmadı, gitti. Ya da kaldım artık, siz ne derseniz. Ama eve geldiğimde yemek yedim. Çamaşırları falan serdim. Eve gelir gelmez de çekemedim. Bir dinlenme molamı onları yapmış oldum. Şimdi artık ne yapacağım bilmiyorum. Çünkü canım sıkıldı birazcık. Rossmann'a girdim. Artık nasıl okunuyorsa, nasıl söyleniyorsa girdim. Ama bilmiyorum fiyatlar, ben uzun zamandır makyaj eşyası almadığımdan fiyatlara bakmak istedim. Fiyat bilgim de olsun dedim. Çünkü önerdiğim ürünlerin fiyatlarını bilmiyorum mesela şu an için. Yani Fiyatlar o kadar şaşırtmadı Rossmann'da. Ve indirimli haliydi. Yılbaşı indirimi falan da vardı. Yani güzeldi. Çok uçuk fiyatlar yok diye gördüm. Benim test edebildiğim kadarıyla. Baktığım kadarıyla. Gratis'e girmeye çalıştım ama giremedim. Çünkü şöyle bir şey oldu. Mağaza kapasitesi virüs dolayısıyla fazla kişi olduğundan kapının dışında da çok insan vardı. Ve artık güvenlik falan şey diyordu, yani beklemeniz gerekiyor falan. Sonra ben de dedim bu sağlıklı gözükmüyor. O yüzden başka bir yerde gratis'e girebilirsem gireyim. Sonra bir AVM'ye gittim. AVM'ye gitmeden önce Watsons'a girdim. Watsons'da cidden şaşırtıcı bir şekilde boştu. Yani onu çok şaşırdım gratis'ten sonra. Watsons'ta Rossmann'ın, yani ben hangi şeyini söyleyeyim? Mesela benim beğendiğim bir tane bir şey vardı. Ürünü şu an hatırlamıyorum ama yani 17-18 liralık bir ürün Watsons'ta 30-32 liraydı. Yani gereksiz yere para veriliyordu ve indirimli hali diye geçiyordu. O yüzden Rossmann'a bakmanızı tavsiye ederim o açıdan. Ama başka ürünlerde nasıl şey yapar bilmiyorum. Makyaj ürünlerinde genellikle bana kalırsa pahalıydı. Ama saç ürünlerine çok bakamadım. Sadece boyaya falan baktım. Boya ürünleri de gayet normal. Yani normal boya fiyatları geçerli. İndirim falan yok diyebiliyorum. Ondan sonra Gratis'e yine girmeye çalıştım. İkinci denememle. AVM'ye gittim ama orada da gratis kapatılmış. Yani artık şansıma <laughs> küstüm. Sonra diyecek de bir şey kalmadı. Ben de eve geldim. Şansımı daha da zorlamak istemedim. Çünkü vakit geçiyordu. Vaktim de sınırlı olduğundan öyle yaptım. Bence iyi yaptım. Ama fiyatları yani Watsons'da şu an gratis için bir şey diyemiyorum. Çünkü aşırı kalabalıkta. Öncesindeki gittiğim yerde. Ama yani o kalabalığa dair acaba indirimlerden dolayı mı kalabalıktı? Çünkü tıka basa doluydu yani içerisi. Merak ettim açıkçası ama İnşallah yarın bir gün çarşıya gider de uygun bir vaktim olursa ve içerisi de boş olursa cidden bakmak isterim yılbaşından önce. Çünkü yılbaşı indirimleri falan oluyor o kadar. Ve yani indirim ne kadar etkiliyor fiyatları görmek isterdim. Ama bilmiyorum yani İnşallah o kalabalığın bir nedeni vardır. Da bu sağlık koşullarında o kalabalığa da hiç gerek yoktu açıkçası da. Neyse, çarşıda çok durmadım zaten. Direkt o AVM daha boştu. <laughs> Yani şaşırtıcı bir şekilde.
Ne diyebilirim ki? İnsanlar maskesini ya burnundan aşağı takıyor, ya hiç takmıyor, ya dip dibeler. Şaşırtıcı bir şekilde bugün ilk defa şunu gördüm. Benim gibi bisikletle çıkan çok insan vardı. Yani çok insan demeyeyim de 10-15 kişi gördüm farklı farklı. Bu beni mutlu etti cidden. Çünkü yürürken insanlarla dip dibesin ve yani ne olacağı belli olmaz. O yüzden bisikletle ne kadar dip dibe olabilirsin ki biriyle? Arkadaşınla sürsen bile yani senin için bence şey yok. <laughs> Zararı yok. Aksine faydası da var. Bacaklarını da çalıştırıyor. Seni de terletiyor bu kış gününde. <laughs> Yani açıkçası bana öyle katkı sunuyor. Bilmiyorum artık siz sürüyorsanız öyle bir şey olmuyor falan demeyin. Bende oluyor. Ama vücut meselesi, bilmiyorum. Her neyse, bugün ne yapalım bilmiyorum. Günlük vlog sonuçta. Ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Ama şu gerçi makyaj diye bir şey kalmadı da. Ama gözlerim bayağı kalıcı olduğunu söyleyebilirim. Far çünkü böyleydi. Rimel de az çok böyleydi yani. Zaman içerisinde inmiş olabilir. Ki ben beğendim ya. Beğendim. Böyle durmasını beğendim. Ha, bu arada şöyle, ben bir ara saçımı boyamayı düşünüyorum. <laughs> Ama birkaç kişiye danıştım. Dedim böyle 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 böyle. Ama ne zaman boyayacağımı bilmiyorum. Çünkü yeni boyadım saçımı. Böyle şu kadarcık şey olmuş. Yani daha kendi saçım anca o kadarcık çıkmış. Ki ben de saçımda acaba diyorum ki siyaha mı gitsem, <laughs> turuncuya mı gitsem? İkisi de biri açık biri koyu. Karar veremedim. İkisi de koyu olsa ya da ikisi de açık olsa. Neyse de. Bundan bir tık açmayı düşünüyorum. Ya da direkt full siyah istiyorum. Ama nasıl istiyorum bilmiyorum. Birlikte boyayacağız zaten. Onun videosu gelecek. Ama ne zaman gelir bilmiyorum. Çünkü şu an düşünce içerisindeyim. Saçlarımı boyamayı istiyorum. Bunun videosunu da çekmek istiyorum. Ama hangi renk? O konuda çok kararsızım. Yani bilmiyorum. Belki buradan bir şeyler söylersiniz bana. Yani size de bir danışmak istedim. Şimdi bakalım. Ne yapacaksam, ne zaman belli olacaksa o zaman tekrardan açacağım. Siz de göreceksiniz. O kadar düşündüm, düşündüm. Sonra telefonla oyalanırken, bir şeyler araştırırken ders saatini 5 dakika <laughs> geçirmişim. Şimdi online derse girdim. Online derse devam edeceğim.
Sonrasında artık videoyu kapatacağım. Çünkü bu videoyu da editlemem lazım, atmam lazım. O yüzden. Ama ondan sonra yine matematikle devam edeceğim. Yani <laughs> hiç gocunmayın, hiç düşünmeyin beni. Çünkü her türlü o matematik olacak. Bilmiyorum. Bıktım ben matematikten. Neyse. Biz devam edelim. Benim bir tane dersim kaldı. Şu an aradayım. Orada bekliyorum. <laughs> Aradayken de bu videoyu artık kapatmak istedim. Çünkü bundan sonra hatta şey yapacağım. O performansa devam edeceğim. İnşallah bugün biter. Ama yarın eğer bitmezse devam edeceğim ona da. Merak etmeyin onu da. Şöyle. Bugün çok yoruldum. Tabii siz dışarıda beni görmediniz. O yüzden bilmiyorsunuz ama cidden yorucuydu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeye basmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.